Bilirsiniz, her hikayenin bir başlangıcı vardır. Benimki mi? Sadece küçük bir tavsiyeyle başladı. "Bir dene, eğleneceksin" dedi arkadaşım. Ben de öyle yaptım. Sadece bir kez. Ama o tek oyun tüm dünyamı alt üst etti. İlk günümde gerçekten kazandım. Az değil, kalbimi hızlandıracak ve şansım benden yana olduğuna inandıracak kadar. Evrenin bana göz kırptığını hissettim. "Devam et," diye fısıldadı içimden bir ses. Kartlar, zarlar, slot makineleri, hepsi olasılıklarla parlıyordu. Küçük umut yıldızları gibi. Sadece bir hafta önce, sabah 9'dan akşam 5'e çalışan sıradan bir adamdım. Keşke yakında güneş doğana kadar uyuyamayan, ekrana yapışmış, bir sonraki kazancı kovalayan adam olacağımı bilseydim. Elbette ilk başta kaybedemeyecekmişim gibi geldi. Ama sonra kayıplar geldi ve durmadı. Ne kadar çok kaybedersem hepsini geri kazanmak için o kadar çok uğraştım. Kazandığımı sandığım her şey parmaklarımın arasından kayıp gitti. İşe geç gelmeye başladım. Performansım düştü. Patronum beni uyardı ama aklım kaybettiğim parada takılı kalmıştı. Kendi kendime sürekli "Sadece bir deneme daha, geri alabilirim" diyordum. İşte o zaman işler gerçekten kötüye gitti. Kredi çektim, arkadaşlarımdan borç aldım, herkese yalan söyledim. Ailem mi? Farkında bile olmadan onları ittim. Karım uyuyana kadar ağladı. Kendi çocuğum benden kaçınmaya başladı. Ama o zaman bile duramadım. Bir dönüş daha, bir el daha. Her şey bitene kadar. İşim, evim, ailem hepsi elimden kayıp gitti. Bir sabah uyandım ve cüzdanımın boş olduğunu fark ettim. Evim boştu. Telefonum sessizdi. Kimse artık aramaya tenezzül etmiyordu. Arkadaşım sandığım insanlar ortadan kaybolmuştu. Ailem incinmişti. Ben mi? Ben yıkılmıştım. Aynada bana bakan adamı bile tanıyamadım. Sonunda kumar bana asla para vermedi. Asla huzur vermedi. Sadece pişmanlık bıraktı. Ve en kötüsü mü? Kim olduğumu benden aldı. Öyleyse bu bir ders olsun. Sadece benim için değil, dinleyen herkes için. Kumar oynamayın. Çünkü sonunda kaybeden her zaman siz olursunuz.